Evet, AB'sinin gülü. Aham da böyle güzel bir ortamda güzel de bir soru çözümü ile aham da senin karşındayım. Gel bakalım şimdi İslam Öncesi Türk tarihinden bir 10 tane bir soru bankamızdan bir çözelim. Tamam, soru bankamız gayet güzel oldu. Değiştirdim. %100 değiştirdim. Bütün sorularını değiştirdim. Eledim. Yeni nesil sorular. ÖSYM'nin sorduğu tarzda sorular. Bu şimdi biraz sonra göreceksin. Hadi Bismillahirrahmanirrahim dedik. Başladık. Bak ne diyor? Bak abi burada bileceğin olay şu. ÖSYM artık yeni nesil sorularda tamam şöyle bir paragraf veriyor. Diyor ki yukarıdaki bilgilere göre, yani sana da diyor ki senin bilmeye gerek yok. Ben bilmen gereken yukarıda verdim, onu oku, ona göre yap diyor. Tamam. Hangisine ulaşılır ulaşılamaz. Genelde de ÖSYM olanı değil olmayanı sorar değil mi? Bak bir soru tipi bu. Son birkaç yıldır ÖSYM bununla geliyor. Özellikle TYT'de kesinlikle böyle gelecek. Tamam. Şimdi bakalım okuyalım bakalım. Bana ne diyor? Bilgilere ulaşılamaz. Haydi bakalım. Ben Orta Çağ'da yaşamış bir Türk süvarisiyim. Allah Allah. Bozkır kültüründe yetişen konar göçer bir toplumdan geldiğim için doğuştan asker sayılırım. Bak her Türk asker doğar. Benim arkadaşlarımın askeri eğitimi daha küçük bir çocukken koyunların sırtına binip ok ve yayla kuş fare avlayarak başlar. Bak eskiden başlıyoruz. Biraz büyüyünce tilki ve tavşan avlarız. Dolayısıyla biz de bütün gün, bütün genç erkekler yay kullanmayı bilir ve savaş çıktığında silahlı süvari olur. Buna göre hangisi söylenemez? Ordu millet anlayışı var mı? Yes sir, var. En başından diyor. Yaşam tarzının askeri özellikleri geliştirdiği, evet, göçebe toplumdan geldiğim için doğuştan asker sayılırım diyor. Eyvallah değil mi? Şu dursun, ordunun atlı birliklerin kullanıldığı. Nereden bildin atlı birliği? Türk süvarisiyim diyor bak. Gördün mü? Böyle ince nüanslarla düşürmeye çalışır seni. Evet. Bozkır kültürünün askeri yapının gelişmesine katkı sağladı. Evet. İçinde bulunduğun o zor şartlar seni ister istemez ne yapıyor? Güçlü, kudretli yapıyor. Peki ordunun güçlü olması için konar göçer yaşam mı benimsenmiş? Yoksa biz konar göçer olduğumuz için mi ordu güçlü? Ya dikkat ettiğinde yakalayabiliyorsun işte abim. Biz ordu güçlü olsun diye konar göçer yaşamıyoruz ki. Niye? O dönemin coğrafi şartları zaten onu zorunlu hale getiriyor. Ve dahi baktığında Osmanlı ordusu dönemin en güçlü ordusu. Osmanlı konar göçer mi? Hayır. Neye geçmiş? Yerleşik yaşama geçmiş. İşte dikkat ettiğinde yakalayacağın tarzda sorular. Yeni nesil soru bu oldu. Yapay zekası, yapay zekası falan. Verdiğin zaman tamam o chat işte GPT miydi neydi? Ona girip yazdığınızda şunun aynısını verip size. Tamam. Aha nokta atışı. 1'de 1. Geçtik. Ya Bismillah. Geldim. Bak gene aynı. Paragraf. Tamam. Yukarıdaki bilgiler. Bu sefer 1, 2, 3'lü. Bak ilk soru tipi bu. Paragraf verip ABCD'li. Tamam. İkinci soru tipi ise neyle geliyor? Gene aynı küçük bir paragraf. Kısa. Tamam. 1, 2, 3'lü. Böyle geliyor. Yeni nesil soru tipi bu. Hangilerinin üstlendiğini söylenebilir demiş. Bakalım. Yukarıdaki bilgilere göre Kaanları hangilerinin üstlendiği? Ha bu tarz soruları da şöyle çöz.
Şurayı okuyup burayı okuduğunda bir daha yukarıya geri dönüyorsun. Bir daha neyi okuyorsun? Soruyu okuyorsun. Aa, değil mi? Paragrafı ezberliyorsun ondan sonra yumurta kapıya dayanınca, değil mi? Bu tarz sorular şöyle çözülür. Şu paragraf bir dursun. Yukarıdaki bilgilere göre Kağanların 1, 2, 3 hangilerini üstlendiği söylenebilir? Ha, şimdi bana ne sorduğunu biliyorum. Şimdi yukarıya okuyacağım. Tamam. İslam öncesi Orta Asya Türk Devletleri'nde Kaan başkomutan olarak ordunun başında bulunur. Savaşa, barışa karar verirdi. Devletin iç dış politikasını belirler. Ayrıca yüksek mahkemede başkanlık ederdi. Ulan hiç okumadan da zaten biz bizim hükümdarların yasama, yürütme, yargı olduğunu zaten biliyoruz mu? Biliyoruz. Ama şimdi bak bu kolay soru. Tamam. Burada var ya ben ÖSYM'nin yerinde olsam bunu böyle sormam. Ne yaparım biliyor musun? Burada sadece bir özelliğini ön plana çıkarırım. Yasamayı, yürütmeyi, yargıyı. Tamam. Yürütmeyi sormaz. Niye? Çünkü genel görevine yürütme. Tamam. Yargıyı sormaz. Mahkemeye başkanlık eder dedi mi çıkıyor. Yasamayla alakalı gelir. Anladın? Savaşa barışa kim karar veriyor mesela? Meclis karar veriyor. Değil mi? Bununla ama şimdi Cumhurbaşkanı da böyle etkileri var. Değil mi? Bu tarz bir soruyla gelebilir. Bu soru kolay olmuş. Burada cevabım ne? Burada cevabım hepsi. Demek ki bizde İslam öncesinde ne var? Güçler birliği var mı? Var. Dediği dedik, çaldığı düdük. Karizmatik lider özelliği var değil mi? Ha, bir de kurultay ayrı, Kaan ayrı derse eğer kurultay yasama gibi düşünün. Kaan'ı da ne gibi düşün? Yürütme gibi düşün. Kuvvetler ayrı da vardır dersin. Bak sorunun gelişine göre şuradan var ya 12 faktöriyel, 12 faktöriyel, 12 çarpı 11 çarpı 10 çarpı senin karşısında süzerce adam var. Ben onu oturur çarparım ben. Yanlış çarparım ama olsun. Uğraşırım. Tamam. Sen uğraşma. İşin kısasını özünü İlker Hocam'dan öğren. Tamam. Aa, cevabım hepsiymiş. Bitti gitti. Nokta atışı. Devam. Geldim. Aha bak. Aynı tarz sorular. Al 2022'de ortaöğretim ön lisansa mı ne sordu buna benzer bir soruyu. Değil mi? Orhun yazıtlarında geçen Türk milleti için gece uyumadım. Gündüz oturmadım. Aç milleti doyurdum. Çıplak milleti giydirdim. Azı çok ettim. Ondan sonra Tanrı irade ettiği ve lütfettiği için, talih ve kısmetim olduğu için ölecek milleti diriltip kaldırdım demiş. Çıplak milleti giydirdim. Fakir milleti zengin ettim. Nüfusu azmet çok ettim ifadeleri. Türk devlet yönetiminde. Bak bunlar 1, 2, 3 hangilerinin bulunduğunun göstergesidir. 1. Banko sosyal devlet anlayışı var mı? Banko var. Tamam. Bir cepte. Olmayanlar gitti. Gidemiyor çünkü hepsinde var. Tamam. Federatif örgütlenme. Federatif neydi lan? Ülkenin doğu batı iki teşkilatlanması değil mi? Bunu eledim. Üçler gitti. Şimdi bak al ÖSYM tarzı işte. Her halükarda iki şık, işte iki şık arasında kalıyorsun. Değil mi? Al. Şimdi baktığında kut inancı var mı yok mu? Kut inancı var mı yok mu? Ne dersin?
Var mı yok mu? Var abicim. Nereden çıkardık? Nereden çıkardık? Şuradan. Tanrı irade ettiği, Tanrı lütfettiği, bana kut verdiği için, talihim kısmetim de olduğu için, kardeşlerimi hallettiğim için ülkenin başına ben geçtim diyor. Ama şuranın koyu olması değil, şuranın da şu renkte olması lazımmış, şuranın koyu olması lazımmış. Anlaştık. Bizimkiler tabi alırken soruyor, öyle karartmışlar, geçmişler. Benim cevabım burada ne? Benim cevabım burada 1 ve 2. Biri anladın. Sosyal devlet 100.000 kere sordu. Kutu inanışını nereden çıkardım? Kutu AB'cim şuradan çıkardım. Tanrı irade ettiği, Tanrı lütfettiği nereden geliyor? Yönetme hakkı Göktengri'den sana geliyor değil mi? Kaan'a geliyor değil mi? Kut inanışı. Benim cevabım neymiş? 1 ve 2'ymiş. Ters bir soru, düşürülebilecek cinsten soru. Bak dikkatli okumakta fayda var. Devam. Beraberinde aha gene ÖSYM'nin tarzı. Al son 5 yıl sorular hep bunlara böyle geldi. Türklerde güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar olan coğrafyayı Türk hükümdarları tarafından adaletli bir şekilde yönetilmesi, alınması, fethedilmesi. Ulduz diyor ya işte Bizans Trakya valisine. Lan diyor zibidi güneşin battığı yerden doğduğu yerden battığı yere kadar her yeri vallahi zapt ederim diyor ya. Bu neyle alakalı? Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar. Şöyle bir şey düşün. Gökyüzünün olduğu her yer bizimdir anlayışı. Neydi onun adı? Cihan hakimiyeti. ÖSYM bu kavramı çok seviyor. Dönüp dolaşıp soruyor. Kut anlayışı değil. Yönetme hakkının Göktengriden Kaan'a verilmesi. Atlama. Adalet yöneteceğim, Tanrı'dan yöneteceğim falan diye ıkınma. Tamam, gerek yok. Veraset anlayışı. Ülke hanedanın ortak malı. Değil mi? Yok var mı orada dedi mi? Yok. Sosyal devlet açı doyurdum çıplığa giderim dedi mi? Yok. Alplik anlayışı. Alp savaşçı var mı? Yok. Savaş eyvallah ama şurada kabak gibi ne var? Cihan hakimiyeti anlayışı var. Görürsen okuma işaretle ÖSYM burayı çok seviyor, çok soruyor. Haberin olsun. Al. Tık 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 bak yeni nesil sorular böyle abicim işte. Artık böyle gelecek karşına. Devam. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde, Türk töresinin oluşumunda 1, 2, 3 hangilerinin katkısı vardır? Genelde ÖSYM olanı sormaz, olmayanı sorar. Neydi bizim Türk töresi? Bizim Türk töresi bizim yazısız hukuk kurallarımızdı. Doğru mu? Ha. Neydi onlar? Neydi onlar? Halkın gelenek görenekleri. Değil mi? Hangilerinin katkısı vardır diyor. Halkın katkısı var mı? Var. Geleneği, göreneği, örfü, adeti, ananesi gelmiş. Kurultayda alınan karar. Kağan'ın emirleri neyi oluşturuyordu? Türk töresini oluşturuyordu. Bak hepsi varmış. Soru bankasında ben cevapları genelde E veririm. Niye? Öncekinde de öyleydi. Niye? Öğretici olsun diye. Öğrenin, kavrayın diye. Ha araya da bir tane çakal soru yerleştiriverdim ki düşün diye. Niye? Ha vay o mu falan. O açıklamasını da güzel yaptık. Orada dikkat edeceksin. Tamam mı? Aha. Törenin oluşumu bitti gitti bu kadar. Aynısı. Günümüzde de mevcut yani. Hani. Peki buradan bileceğimiz töre değişir mi?
Töre değişmez. Tamam ama töre değişir mi? Evet değişir. İhtiyaç cevap vermiyorsa o zaman töre değişebilir dedik değil mi? Değişmez özellikleri var. Neydi onlar? Adalet, könülük, işte uzluk, duzluk, insanlık, iyilik, kişilik, yararlı olma falan. Ama hangisi yoktur derse oksuzluk, bağımsızlık yok. O bak siyasi kavram. Tamam. Defalarca aynı soruyu sordu. Gene sorar, gene sorar, gene sorar. Lisansa sorduysa ön lisansa sorar. Ön lisansa sorduysa orta öğretime sorar. TYT'de sorar, AYT'de sorar, Milli Savunma'da sorar, işte hakime sorar, komisere sorar, yurt dışına sorar. İlla ki ne yapacak soru. Ya gelecek soru bu. Tamam bu kadar. Ha, bu soruda da kıymetli arkadaşım bak ne demiş? Gene aynı bak. Paragraf. Değil mi? Türklerin kadına değer verdiğinin ispatı olarak. Allah, kadınımız bizim başımızın tacıdır. Değil mi? Biz onlara şükrederiz. Onlar da bize sabreder. Sabreden de şükreden de cennettedir. Bitti gitti. Buradan yapacağız. Başka türlü vallahi kaçarımız yok. Tamam. İspat olarak 1, 2, 3 hangileri gösterilebilir? Bak. Şimdi paragrafa bakıyorum. Soruyu biliyorum artık bana. Kadınımla alakalı, kadınımın değerli olduğu alakalı bir şeyi soruyor bana değil mi? Afet İnan, tarih boyunca Türk kadınının Hak ve Görevleri isimli adlı eserinde bu devirlerde Türk kadını aile hayatında erkekle eşit durumdadır. Evde en son sözü erkek söyler. Tamam karıcığım sen bilirsin bak eşit. Yani ana baba ve çocuklardan aynı derecede sorumludur. Bak Türk erkeğinin kutsal bir sevgiyle bağlanıp koruduğu üç şey vardır. Atı, pusatı ve kadını. Değil mi? Avrat diye atlama hemen. Tamam o şey değil o. Tamam. Hatundur bizde. Kadınım diyeceksin. Tamam. Kadını, atı, kılıcı demiştir. Bak kadına değer verdiğimizin ispatı olarak Bilge Kağan'ın bastırdığı sikke para üzerine hatununun da resmini koydurması. Bak yengenin resmi de milli yenge de var. Kadın önemli. 2023 kpss lisans sorusu. Tamam. Aynı bu parayı verdi. Kağan'ın da hatunun da resmi var. Hangisine ulaşılır dedi. Kadın da yönetimde söz sahibidir falan gibi bir yorumla geldi. Ya bitti bu kadar. Beraberinde elçi gönderme ve kabul törenlerinde bulunması. Bak bunlar hatunun siyasi yetkileri. Bak önemli. Tamam. Avrupa'nın, dünyanın diğer yerlerinde mesela kadına köle muamelesi yapılırken biz de başımızın tacı. Bizden beraber sefere işte her yere de geliyor. Savaşta geliyor. Kurultaya bazı durumlarda hatunun başkanlık etmesi bak. Ama öğretmenim sen oraya not yazdın dedin ki hatun kurultaya başkanlık edemez. Bak istisnalar var dedik değil mi? Sorunun gelişine göre alabilirsiniz. Ne diyor? Bazı durumlarda istisnalarda vardır özel bir durum. Millet şeye gitmiştir, savaşa gitmiştir, erkek kalmamıştır. Kadın bir tek bu vardır, başkanlık eder. Yeri gelir kocası ölmüştür, yerine vekalet edebilir. Anladın mı? Kesin, net, olmaz, bitti, gitti, öldü. Bunlardan uzak duracaksın. Kurultaya bazı durumlarda başkanlık eder mi? Bazı istisna olabilir. Al. İskitlerde yok muydu bizim Tomris? İşte şey yok mu? Bogarı Hatun yok mu? Sabahlar sivillerde. Bak istisnaen.
Cevabım ne? Hepsi. Anlaştık. Ucu açık yorumları alacaksın burada. Tabii bizim öğrenci, ben biliyorum KPSS'leri, güttüklerim, ben bilmez miyim ben ya? Ben bilmem mi? Ya 2000 işte 23-24 şeyde de mesela, lisans sınavında da mesela ne etti? İşte orada 2. Mahmut'la alakalı bir soru vardı. Tamam işte nüfus sayımı askeri. La kardeş nüfus sayımı tamam askeri de sosyali de var, ekonomi de var. Bir sürü şey var. Niye? O oraya öyle ezberledi ya. O olmaz. Bana soru yanlış dedi. Kabak gibi oradaki Abdülaziz'in zamanında yapılmış vilayet nizamnamesini işaretlemedi. Gitti ayrıntının dibinin dibinde boğuldu. İşte bunu yaparsan ki yaptığını biliyorum. Yapacaksın da onu da biliyorum. Tamam mı? Yaptığında yanlış geliyor bak işte. Yak. Açık net. 1 2 3 işaretle gitsin. Devam. Geldim Orhun kitabelerinde al. Bunu da şeye sordu. MSÜ sınavında falan askeri sınavlarda da bundan geliyor. Orhun kitabelerinde üstte gökyüzü, altta yağız yer, ikisinin arasında insanoğlu yaratılmıştır. İnsanoğlunun üzerine Tengri tarafından Türk kağanları Bumin ve İstemi oturtulmuştur şeklinde ifade edilen anlayış hangisidir? Bak. Bunu ben işte üstten gök çökmese, alttan yer delinmese, bil ki Türk milleti, Türk yurdu, Türk töresi yıkılmaz. Ey ölümsüz Türk beyleri, titre ve kendine dön. Dağlar gibi yığdığın kemiklerine, sular gibi akıttığın kanına layık ol. Tanrı Türk'ü korusun yücelsin. Bilge Kağan. Bak, hep bak. Ne bunlar? Bağımsızlık, vatan, millet, bayrak, Sakarya, senin o gözlerin var ya. Bununla alakalı. İnsanoğlunun üzerine Tengri tarafından bu minle istemi oturtulmuş. Bakalım bu ifade edilen anlayış hangisidir? Kızıl elma. Kızıl elma yayılabildiğin kadar yayıl. Değil. Gaza cihat, bu gaza cihat İslam öncesinde yok. Bu ne? Bu İslami bir şey. Turan taktiği, o savaş taktiği, yenilmiş gibi yap, geriye çekil, çök. Uçma tamu, uçma cennet, tamu cehennem. 2000 işte de mesela 24'te de şeyle alakalı, bununla alakalı bir soruyla geldiydi böyle. Al. Geriye ne kaldı? İkili teşkilat kaldı. Nereden bildim? Türk Kağanları Bumin ve kardeşi İstemi Yapku. Ülkenin doğu batı federal olarak ikili teşkilatlandığını gösteriyor. Burası doğu. Han Hakan Kaan burada. Bumin Kaan burada. Değil mi? Batı'yı kim yönetecek? Devlet su kabağı gibi. Hemen arkamızda da bir Çin var. Su kabağı gibi devlet bu yanına doğru büyüyünce Batı'yı kim yönetecek? Kardeş İstemi Yapku da burayı yönetti. Cevabım neymiş? İkili teşkilatmış. Anlaştık mı? He mi? Tamam. Burada Kızılelma, savaş falan yayılma dedi atlayabilirsin ama Cihan Hakimiyet falan atlayabilirsin ama şu Türk Kağanları Bumin ve İstemi oturtulmuştur. Bak ikili teşkilattan bahsediyor. Anlaştık. Nokta atışı. Devam.
Beraberinde Türk tarihinde en fazla siyasi oluşum yaparak teşkilatçı Türk kavmi sıfatını, biz Türkler zaten teşkilatçıyız da en teşkilatçımız kim diye soruyor. En çok devleti kim kurdu? Kim kuracak? Oğuzlar kurdu. Niye? 24 tane ne var? Boy var. Her biri ayrı ayrı ne kurmuş vallahi billah. Devlet kurmuş. Ama bunların içinden birkaç tanesi var ki onları bileceksin. Oğuzların Kınık boyu neyi kurdu? Kınık boyu Selçuklu'yu kurdu. Oğuzların Kayı boyu neyi kurdu? Osmanlı'yı kurdu. Döndü dolaştı bunu sordu. Buna üçüncü bir tane daha koyar. Bayat boyu falan der, atlama. Bilmiyorsan işaretleme. Selçuklu, Kınık, Kayı, Osmanlı. Bitti gitti. Ama burada bakayım bizim boy nerede? Bizim boy şey yok ki, devlet yok ki lan kumanlarda. Gerek yok çünkü. Niye? İhtiyaç yok. Zaten biz neyiz? Kendimiz devletiz. Al Oğuzlar. Nokta sorularla geliyor. Devam. Hangisi İslam Türk topluluklarında din ve inanışlarla ilgili doğru bilgi değildir? Ha ÖSYM 2024'te 2022'de hep böyle şey sorularıyla geldi. Din falan bu veriyor bilgileri, tamam mı? Öyle soruyor. Mesela 2024 sorusu neydi? Bir paragrafta işte cennet cehennemden bahsetti. Ne bileyim işte öbür taraf inancından, ahiret inancından zaten görülmüştür falan filan dedi. İşte şey vardır dedi. Kötü ruhlar vardır, iyi ruhlar vardır. İşte Umay diye tanrıça vardır falan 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 diye böyle bir soruyla geldi. Hangisinden bahsedilmemiştir diye sordu. Cevabı da sagu mu ağıt mı ne öyle bir şey verdiydi. Yani bak dikkat edersen yakalarsın. Bakalım. Ölen kişi iyi biri ise uçma cennete. Kötü biri ise cehennemin dibine. Tamuya gitmiş. Yan cehennem yan. Geliyoruz bakalım. Tamam. Cennet kolay değil. Cehennem dahi lüzumsuz değil. Bil yani hani. Var. Peki cenazeleri yu denilmesi. Evet. Cenaze törenleri yu. Bak bunu bilmeni istiyor senden. Güneş, ay, yıldız, ırmak, dağ, taş, büyük kaya, orman, ateş, su, yıldırım gibi canlı cansız varlıkların hepsinin ruh taşına inanması. Ongun dediğiniz olay var. Bilemedin mi? Dursun. Bakalım çok böyle bariz bir şey var mı? Bakalım var. Şaman denilen din adamlarının ayrıcalıklı bir ruhban grubu olduğuna inanılması. Dayı bu yok işte. Bizde ne İslam öncesinde ne İslamiyet'te din adamları ayrı ayrıcalıklı bir sınıf asla ve kata olmadı. Ulan adamlar ne ayrıcalıklısı? Neye katılamıyor? Şaman denilenler şaman, kam, baksı dediğin adamlar değil mi? Din adamları nereye katılamıyor? Kurultaya katılamıyorlar. Doğru mu? Doğru. Yattı mı aklınıza? He mi? He. Tamam, nokta atışı. Bakalım öbürküne mistik güçlerin olduğuna inanan ve adına kam denilen bilge insanların olduğu. Bak gördün mü? Vermiş. 2024 sorusu da böyleydi işte. Bunu bir paragraf haline getir. Hangisi yoktur dedi.
Mesela. Anlaştık. İşte kam, şaman, ne bileyim işte şey, cennet, cehennem böyle soruyla geldi. Tamam. Dikkat edersek yakalarız. Bize din adamları ayrı ayrıcalıklı bir sınıf değil. Çünkü bizde ne yok? Bizde bir sınıf yok acı. Yani yok bizde. Böyle bir durum yok bizde. Devam. Dedim. Ahanda bitti ya la. Bitti bak. Kısa, öz, net. Haydi bakalım. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Baş tacısın. Kalan soruları sen çözeceksin. Gözüm üstünde. Haydi bakalım.